Oranın Tuva Vadisi olduğunu, tabutun orada olduğunu söyledi. Hristiyan aleminin en başındaki adam tabut bizde, biz Etiyopya'da çıkarız dedi.
Tepe ismi. Fakat İslam alemi uyuyor, hala birbirini çekiştirmek peşinde. Bizde İslam aleminde pek ilgilenen yokken e, Haçlı'nın en başındaki kimse bizzat bu konuya el attı. Demek ki ciddiyetle bizi takip ediyorlar. Tevrat'ın aslı da e, bu şeyde Nemrut Dağı'nda Musa Aleyhisselam'ın kabrinin içerisinde. Bu artık e, insanların kalbine de oturdu. Gerçekten orası Musa Aleyhisselam'ın kabri ve Tevrat oradadır. Biliyorsunuz Resulullah Efendimiz'in kutsal emanetleri de burada sallallahu aleyhi ve sellem. Sancak da burada. E, dolayısıyla e, Tevrat'ın da aslı kutsal olarak bu Anadolu topraklarında bu millete emanet edilmiştir. E, İnşallah yine onu bu millet çıkaracaktır. Ve biz buradayız diyoruz işte, devletimiz izin verirse inşallah bütün halkımız da gelip orada seyretmek şartıyla bu dokuz kişilik ekip gidip onu çıkaracak. Allah'ın izniyle ve insanlara da sunacaklar. Hatta oradaki onu çıkaranların içindeki bir onbaşısı oradaki ayetleri onlara tercüme edecek.
Allah'ın izniyle.
Yani bu onbaşısı diyorum ben şey yapsın. Biz bu haberleri kendi kafamızdan vermiyoruz. Veya kendi içimize doğdu işte kalkıp bunu da ben burada anlatayım, böyle bir şey de yok. Bizim aldığımız sahih habere göre e, yukarıdan aldığımız Huzur Peygamber'den gelen haber, bir aldığımız habere göre bunu yine bu millet çıkaracaktır. Turizm Bakanlığı'ndan bağlı, Kültür Bakanlığı'ndan bağlı, burada daha doğrusu kendileri gelsinler beraber, biz de yanlarında olalım. Şunu da söylüyor olabilirler, ya bunlar kim ki çıkarırlar falan da. Allah dilediğini yapar. İsterse gider bir çocuğa çıkarttırır. İsterse gider Afrika'nın içerisinde bir güzel zenci kardeşimizi getirtir, çıkarttırır. İsterse bir tane Eskimo getirtir, çıkarır. O dilediğini yapar.